Merhabalar arkadaşlar. Bugün civciv çıkım videosuyla tekrardan karşınızdayım. Tavuk civcivlerim çıktı bugün. Daha doğrusu 2 günden beri çıkımı vardı. Bugün alıyorum. Maşallah bayağı hareketlendiler. 24 tane dolu yumurta vardı. Çoğunluğu çıktı. 4-5 tane çıkmadı herhalde. %80 çıkım aldık. Yakınlaştırır mısın? Evet. Uzun zamandan beri beklediğim olay gerçekleşti çok şükür. Bakıyorsunuz ve görüyorsunuz. Evet. Orpington civcivlerim çıktı. Videolarda daha önce gösterdiğim tombul tavuk Orpingtonlarımın yavruları. Bakın. Civcivleri bile iri yani. Kocaman kocaman. Bunlar çıktı. Daha sonra yine sabalbotlarımız var. Gold renk ve porselen renk, onlar da çıktı. Şimdi burada bir ufaklık var. Bakın. Ufacık bir şey. Beyaz bobwhite'larım vardı ya kümeste. Onların yavrusu. Bir tane çıktı bunlardan da. Güzel bir çıkım aldık. Şimdi bunlara şu şekil pekmezli su yaptım. Onları içireceğim ve kümeslerine indireceğim. Git evladım, iç. Yaklaştırabilirsin. Ya, kamerayı yakından gözükebilir yani. Gel bakalım. Bunlar renkleri falan çok güzel. Üretmek nasip oldu bu Orpingtonları sonunda. Bunları şimdi pekmez suyu içiriyorum. Aynı zamanda bir gün boyunca da kalacak yanlarında. Alo, ne tatlı bu ya. Kaç oldu? 3, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. 11, 12, dur. 13 ve 14, Bu da 15 tane tavuk civcivimiz çıkmış. 6 tanesi Orpington. Bir tane de şu ufaklık var. Çok sevimli bu ya. Yaklaştırsana buna. Aman aman aman. Bunu da içerim şeyini. Evet. Şimdi bunları güzelce koyduk. Ya bu niye dengede duramıyor ya bu hayvan? Ayağı da sakat diye gerçi ama anlamadım. Hı. Şimdi bir diğer şeyi göstereyim. Gelir misin? Diğer makinem. Bu da daha önce yüklemesini göstermiştim bunu yüklerken. Elimle çevireceğim demiştim yumurtaları. Bakın. 17. gün bugün. Ufaklık. Evet. Şu an itibariyle 20 civarı civciv var. Çıkımda devam ediyor. Bakalım bunları şu an almayacağım. Bunları da inşallah yarın almayı düşünüyorum. Bunların daha zamanı var. Diğerleri çıksın. Çıkmayan da bayağı yumurtamız var. Evet arkadaşlar. Şimdi sizin için daha önce terazi almıştım. Bıldırcınları falan çekmiştim. Şunların gramını tartacağım. Kıyaslayacağım. Şu Orpingtonlarla küçük ırkları. Bakalım hangisi kaç gram geliyor. Dur dur. Evet. Terazimizi açtık. Şimdi civcivlerimizi tartıya koyuyoruz. Bakalım. 42 gram. Orpington 42 gram geldi. Şimdi bir tane de Sabelpoot koyalım. Bakalım kaç gram. 16 gram. 16 gram. Ötekileri tarttık zaten. Evet, bir de şu Bob White bıldırcınımızın yavrusunu tartıyoruz. Bakalım orada. Bu da 6 gram geldi. Bak 6 gram. Tekrar göstereyim. Şu tombullar. Bu 40 gram. Değil mi? Bir tanesi 42 gelmişti. Hangisiydi o? Aa, bu muydu? 42 geldi. Bir de Sabelpoot'a bakalım. Ufak paçalı. Bu 20 gram. Demin bir tanesi de 16 gelmişti. Bakın. Yani onun 2-3 katı aşağı yukarı bunlar. Büyüyünce daha da irileşecekler çünkü. Aradaki fark daha açılacak. Bu büyüyünce 700 gram oluyor en fazla. Bu 4-5 kilo kadar oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Hayırlı günler.